Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün sekiz Ekim Salı iki bin yirmi dört. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde sıfır virgül seksen beş geri çekilerek dokuz bin otuz bir puan seviyesinden günü tamamladı. Güne alıcılı başlayan endeks gün boyu dalgalı bir seyir izlese de kapanışa doğru gelen satışlar ile seansı bitirmiş oldu. Hizmetler endeksine gelen yüzde bir virgül elli dörtlük satışlar endeks üzerinde baskı oluştururken sanayi ve bankacılık endeksi hafif yatay şekilde kapattı. iki yüz günlük ortalama olan dokuz bin dört yüz bölgesinin altında dördüncü günü tamamlayan endekste haftanın ikinci işlem gününde yatay bir açılış bekliyoruz. Borsa İstanbul'da Eylül ayı yabancı işlemleri açıklandı. Buna göre yurt dışı yerleşikler Eylül ayında nette kırk beş bin sekiz yüz altı dolar alış tarafında yer aldı. BIST verilerine göre yılın ilk dokuz ayında ise yabancılar iki milyar dört yüz doksan altı milyon elli sekiz bin altı yüz doksan dört dolar ile satış gerçekleştirmiş oldu. Eylül ayında en çok alım yapılan hisseler Ereğli ve Pegasus olurken en çok satış yapılan hisseler İŞ C T R ve Tüpraş oldu. Geçtiğimiz hafta teşvik adımlarını ardı ardına sıralayan Çin tarafında Çin yönetimi bu yılki ekonomik hedeflerine ulaşacağından emin olduğunu belirtip büyümeyi daha fazla destekleme sözü verse de ilave teşvik adımları açıklamadı. Veri takviminin sakin olduğu haftanın ikinci işlem gününde sabah saatlerinde Almanya'dan sanayi üretimi verilerini takip edeceğiz. Öğleden sonra ise A B D'den gelecek ticaret dengesi verileri odak noktamızda olacak. Herkese bol kazançlı günler dileriz.